Napolyon'un düşüşünden sonra Avrupalı devlet adamları Avusturya Prensi Metternich'in liderliğinde Avrupa işlerinin yeniden düzenlenmesi için 1815 yılında Viyana'da toplandılar. Bu Viyana Kongresi'nde kararlaştırılan siyasi ilkeler arasında devrimci ve milliyetçi fikirlerin bastırılması için yöneticilerin yeniden kurulması, meşruiyeti ve dayanışması yer alıyordu. Alman Konfederasyonu Avusturya liderliğinde 39 eyaletten oluşan gevşek bir birlik olarak kuruldu ve Frankfurt am Main'da Federal Diyet toplantısı yapıldı. Çoğu milliyetçiyi tatmin edemeyen gevşek bir koalisyondu. Üye devletler büyük ölçüde kendi yollarına gittiler ve Avusturya'nın kendi çıkarları vardı. 1819 yılında bir öğrenci radikal, liberal öğrenci örgütleriyle alay eden gerici oyun yazarı August von Kotzebue'yu öldürdü. Alman Konfederasyonu'nun birkaç büyük eyleminden birinde Prens Metternich, Alman eyaletlerinin muhafazakar hükümetlerine karşı liberal ajitasyonu bastırmak için tasarlanmış baskıcı Karlsbad kararnamelerini yayınlayan bir konferans düzenledi. Kararnameler hızla kaybolan milliyetçi kardeşlikleri sonlandırdı. Liberal üniversite profesörlerini görevden aldı ve basının sansürünü genişletti. Kararnameler devrimci ve milliyetçi fikirleri yaymakla suçlanan kişilere yönelik demagogların zulmünü başlattı. Zulüm görenler arasında şair Ernst Moritz Arndt, yayıncı Johann Joseph Görres ve jimnastiğin babası Ludwig Jahn vardı. 1834 yılında Prusya ile diğer Alman devletlerinin çoğu arasında ancak Avusturya hariç bir gümrük birliği olan Zollverein kuruldu. Sanayileşme geliştikçe tek tip bir para birimi, hukuk sistemi ve hükümete sahip birleşik bir Alman devletine duyulan ihtiyaç giderek daha belirgin hale geldi. Viyana Kongresi'nin dayattığı siyasi ve toplumsal düzene karşı artan hoşnutsuzluk, 1848 yılında Alman eyaletlerinde Mart devriminin patlak vermesine yol açtı. Mayıs ayında Alman Ulusal Meclisi, ulusal bir Alman anayasası hazırlamak üzere Frankfurt'ta toplandı.
Ancak 1848 devrimi başarısızlıkla sonuçlandı. Prusya Kralı 4. Friedrich Wilhelm imparatorluk tacını reddetti. Frankfurt Parlamentosu feshedildi. Yönetici prensler ayaklanmaları askeri güçle bastırıldı ve Alman Konfederasyonu 1850 yılında yeniden kuruldu. Birçok lider sürgüne gitti. Bunların arasında Amerika Birleşik Devletleri'ne giden ve orada siyasi bir güç haline gelenler de vardı. 1850'ler aşırı siyasi tepki dönemiydi. Muhalefet şiddetle bastırıldı ve birçok Alman 1848 ayaklanmalarının çöküşünün ardından Amerika'ya göç etti. 4. Frederick William bu dönemde aşırı derecede depresif ve melankolik oldu ve din adamlığını ve mutlak ilahi monarşiyi savunan adamlarla çevriliydi. Prusya halkı bir kez daha siyasete olan ilgisini kaybetti. Prusya sadece topraklarını genişletmekle kalmadı. Aynı zamanda güçlü bir tarımsal temel korurken hızla sanayileşmeye başladı. 1857 yılında Prusya Kralı 4. Frederick William felç geçirdi ve kardeşi William 1861 yılında Kral 1. William olana kadar naip olarak görev yaptı. Muhafazakar olmasına rağmen William çok pragmatikti. En önemli başarısı 1862 yılında Otto von Bismarck'ı Prusya Başbakanı olarak atamasıydı. Bismarck, Savunma Bakanı Albrecht von Roon ve Mareşal Helmut von Moltke'nin işbirliği Almanya'nın birleşmesine yol açan Danimarka, Avusturya ve Fransa'ya karşı askeri zaferlerin zeminini hazırladı. 1863 ve 1864'te Alman Konfederasyonu'nun bir parçası olmayan ve Danimarka milliyetçilerinin Danimarka Krallığı'na katmak istediği Schleswig konusunda Prusya ile Danimarka arasında anlaşmazlıklar tırmandı. Çatışma 1864'te 2. Schleswig Savaşı'na yol açtı. Avusturya'nın da katıldığı Prusya, Danimarka'yı kolayca yendi ve Jutland'ı işgal etti. Danimarkalılar hem Schleswig Dükalığını hem de Holstein Dükalığını Avusturya ve Prusya'ya devretmek zorunda kaldılar.
İki düklüğün daha sonraki yönetimi Avusturya ile Prusya arasında gerginliğe yol açtı. Avusturya, düklüklerin Alman Konfederasyonu içinde bağımsız bir varlık olmasını isterken Prusya Avusturya'yı ilhak etmeyi amaçlıyordu. Anlaşmazlık Haziran 1866'da Avusturya ve Prusya arasında patlak veren 7 Hafta Savaşı'nın bahanesi olarak kullanıldı. Temmuz ayında iki ordu yarım milyon adamın katıldığı muazzam bir savaşta Bohemya'da çarpıştı. Prusya'nın üstün lojistiği ve o zamanlar modern olan namludan dolmalı iğneli tüfeklerin Avusturyalıların yavaş namludan dolmalı tüfeklerine üstünlüğü Prusya'nın zaferi için elzemdi. Savaş ayrıca Almanya'daki hegemonya mücadelesini de belirlemişti ve Bismarck gelecekteki Alman meselelerinde yalnızca ikincil bir rol oynayacak olan yenilmiş bir Avusturya'ya karşı kasıtlı olarak hoşgörülü davrandı. Yedi Hafta Savaşı'ndan sonra Alman Konfederasyonu dağıldı ve Prusya liderliğinde Kuzey Almanya Federasyonu kuruldu. Avusturya dışlandı ve Almanya üzerindeki muazzam etkisi sonunda sona erdi. Kuzey Almanya Federasyonu, Alman Konfederasyonu'nun dağılması ve Alman İmparatorluğu'nun kurulması arasındaki 1867'den 1871 yılına kadar var olan bir geçiş örgütüydü.